Bu parkuru bitirmek mi istiyorsun? Evet, bu parkuru bitirmek çok zordur. Ama bir tane gizli geçit buldum. Hadi hemen gizli geçide gelelim ve parkuru bitirelim. Öncelikle bebek olmamız gerekiyor. Bebek olmazsak gizli geçitten geçemeyiz. Ve şimdi hem merak etmeyin. Hiç parkur yapmayacağız. Şimdi bu herhangi birilerinden, bu herhangi yerlerden birisinden geçmemiz gerekiyor. Bebek halimizde bunlardan hepsini geçebiliriz. Şimdi sırada uçan bir şey lazım. Ben glitch armor, <laughs> işte glitch şeyini kullanmak istiyorum. Şimdi geliyoruz. Sonra buraya uçup hemen bu turuncu şeyin üstüne gelmemiz gerekiyor. Sakın lava değmeyin. Şimdi burada bir tane açıklık göreceksiniz. Bu açıklıktan hop atlıyoruz. Lava değmememiz gerekiyor. Değmememiz. Değmeyeceğiz. Değersek olmaz. Ve şimdi de geldik. Bu şekilde buraya gelerek parkuru tekrar baştan başlayıp aynı şeyi yapabiliriz. Çok kolay bir şekilde, çok kullanışlı, her şey, bütün uçan şeylerle yapabiliriz bunu. Şöyle geliyoruz ve aynı şekilde aynı yere ulaşmış oluyoruz. Bu sayede hiçbir parkur denemeden, yapmadan kolayca buraya gelebiliyoruz. Hiçbir parkur yapmadan.
Size bunu istiyorsanız bence bunu denemenizi isterim. Çok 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 güzel bir şey. Neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakın burada da gizli bir yer var. Oo. Gizli yerler keşfetmek bizden sorulur. Sonraki videoda görüşürüz.